But Closer will answer. Closer trying to make a big play. Closer's done it again. Closer in the back. How does he do it?
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün serimizin 5. bölümü olması lazım. Yani 4 ya da 5 olması lazım. Tam hatırlayamadım şimdi. Bir siparişimiz daha geldi. 35 sterlin diyeyim düz. 35 sterlin karımız var. Ne kadar yapıyormuş hemen bakalım. 34.71 34,71 sterlin ne kadar yapıyor? 1476 lira tek siparişten karımız var arkadaşlar. 120 sterlin ürün satmışız. Satın alan Türk bir vatandaşımız. İngiltere'de yaşayan galiba. Adı Hikmet'miş. Şimdi satın al butonuna basalım ve ürünümüzü gönderelim. Evet, ürünü eğer farklı bir kargoyla gönderirsek yine bakıyoruz ki 47 dolara çıkıyor sterlin olarak karı. Şimdi buradan gönder butonuna basarak ürünümüzü göndereceğiz. Bir adet Razer controller satmışız. Mobile Gaming Controller Android diyor. Yani telefonlar için oyun aksesuarı gibi bir şey. Ne sattığımı inanın hiç bilmiyorum. Yani ben ürünleri kriterlerime uyan ürünleri mağazama ekliyorum. Satış geldiğinde baktığım tek şey karı. Kim almış, ne satmışım hiç umurumda değil. Yani direkt karına odaklanıyorum. Karı ise o gün mutlu geçiriyorum. Karı kötüyse de yapacak bir şey yok. Bazen zararına da siparişler gönderebiliyoruz tabii ki. Örnek veriyorum, ürün 3-4 gün geç gidiyor. Ne yapıyoruz? Basıyoruz parayı, hızlı kargo ile gönderiyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Ama müşteri memnuniyeti esastır. Müşteri memnuniyetini sağlarsanız bu işte yürürsünüz. Evet, 9 Ağustos'ta teslim oluyor. Biz müşteriye ayın 20'sinde teslim edecekmişiz. Her türlü yetişir zaten. Satın alabiliriz. Evet, satın aldık ve müşterimize ürünü gönderdik. Şimdi şöyle bir yazılımımıza gelelim ve raporlar, kar raporuna basalım. Totalde ne kadar para harcamışız ve ne kadar paramız olmuş. Bunlara bakalım. Son şöyle bir yenileyelim. Son siparişi de bir şey algılasın. Şu anda algılayamadı. Neyse, birazdan algılar. Evet, kar yüzdemiz arkadaşlar %50'yi geçmiş şu anda. Yani yatırdığımız paranın %50'sini kar olarak almışız. Toplam maliyet kısmımız 258 sterlin. Yani 258 sterlin ne kadar yapıyormuş? Bakalım.
258 sterlin 10.975 Türk lirası yapmaktaymış arkadaşlar. Karımız ne kadarmış? Hemen bakıyoruz. 130.70 sterlin. 130,70 sterlin yazdığımızda 5530 lira karımız var. Yani bu ne demek oluyor? Ben 10.000 lira para yatırmışım. Bana Amazon'dan 15.000 lira para gelecek. 4 bölümde 5.000 lira para kazanmışız. Ki bu daha yeni bir mağaza. Yani feedback'i kötü biraz. Ondan biraz böyle yavaş ilerliyor. Oturmuş bir mağaza açayım size isterseniz. Hemen göstermek amaçlı. Evet, şöyle oturmuş bir mağaza göstereyim. Şunlar günlük sipariş sayıları. 83.000 Kanada doları ciro yapmışız. Yaklaşık 2,5 milyon lira falan yapıyor. 9342 Kanada doları da karımız var. Bu da yaklaşık 270 bin lira falan yapıyor galiba. 9342 çarpı 24.5 dersek 230 bin lira yapıyormuş arkadaşlar. Böyle oturmuş mağazalar da var tabii ki. Aylıktır bunlar bu arada. Yani 30 günlük grafiği gösteriyorum ben sizlere. Bu şekilde oturmuş mağazalarımız da var. Bunlar bizim kendi yönettiğimiz mağazalar. Evet, bu mağazada düşük sermaye ile başladığımız için yani 10 bin lirayla başladık. 15 bin liramız oldu gördüğünüz üzere. Daha kaç sipariş? 5 gün, 5 günde yapmışız bu arada bunu tam. 5 günde 5 bin lira, günlük 1000 lira parayı cebimize koymuşuz. Gayet güzel, Allah bereket versin. Serimiz bu şekilde devam ediyor. Bu seri bittikten sonra dropshipping yaparak BMW M3 alıyorum videosu çekmeye karar verdim. Bakalım biz kaç günde alacağız. Ya da BMW M3'ü ne yapacaksın ya? Bir tane Renault Clio alayım yeter. Az, az yakar çok kaçar. Şimdi BMW M3 almak için çok sermaye lazım. Yani BMW M3 ne kadar? Örnek veriyorum 2 milyon liraysa, yok pardon, 3,5 milyon liraysa 3 milyon liran olsa ayda 500 bin lira kazanırsın. Yani 3 milyon lirası olan insan zaten bir ayda alabiliyor. 500 bin lira karla. Neyse arkadaşlar, biraz saçmaladık. Seri bu bölümün de sonuna geldik. Bunlar kısa bölümler olacak zaten, sizi sıkmadan. Burada size göstermek istediğim şey bu videolarda, yani toplam bu işten para kazanılıyor mu onu göstereceğim. Gördüğünüz üzere siparişlerimiz belli, karlarımız belli. Gayet iyi ilerliyoruz şu ana kadar. Herhangi bir sorunumuz yok. 10.000 lira yatırmışız, 5.000 lira almışız. Yani toplam 15.000 lira paramız olmuş. Devam ediyor serimiz. Şimdi daha fazla ürün atarak mağazayı daha da hızlandırmaya çalışacağım. Ekstra olarak şu 5 siparişten de olumlu müşteri yorumları istemeye çalışacağım. Örnek veriyorum. Şu siparişin karı 34 sterlin ise 10 sterlini geri iade edip müşterilerden olumlu yorum almaya çalışacağım ki mağazanın yorumu yükselsin ve daha fazla sipariş alabileyim.